Aa, büyük top düşmüş. Üf. İki tane top aldım. Tek vuruşta. Kaç yok bu arada.
İkisinin de yok.
<laughs> Bayağı iyi lan burası.
Al sana klip. E yani biliyorsun ki bir de gelmeyek daha kötü burası.
Vallahi bileyim ben senin içinden canavar çıkacağını.
Kaçırdı. Aa! <chuckles> Kaçırdı şeyini, slam'ini.
Senin karakter nasıl bağırdı lan öyle? <laughs> Fortucin!
Orducu.
<laughs>
O low düşük çözünürlüklü videoyu hatırlıyor musun?
Evet.
Miraç'ın bağırdı.
<laughs>
Öldüm. Kasırgayı leşe de tutturdum sandım. Ultimle gelirim oraya. Ölmezsem.
Ben bunların ağzına sıçtım bu arada. Sıçmaya da devam ediyorum. Öfkem full, ikisine de bıçak değiyor. Bir tanesine tutturmama rağmen. Aa onu da aa bak. <laughs>
Bak ya. Ölecek lan o. Öldü.
Leş de ölecek. <laughs>
Öldü.
Bıçak şiv. Şey diyeyim mi? Ben buraya oynarım.
Ben de.
3v2 burası ama oynanır. Hiçbir şey olmaz bana.
Hiçbir şey olmaz harbiden. Bomboş ulti.
Bir bob geldi.
Bir can.
Öldüm.
Ah ya. Leş çok ballı.
Çok fazla kişilerdi var ya. Bebop gelmese ya da Kaliko.
Evet.
İkisinden birisi olmasa oraya devam ederdik.
Çok güzel oynadık ya.
Bunun da var. Vallahi purna. Dehşet. Tuttu lan. Aa bunu da ben alayım.
Al şunu da.
Aa!
Kaliko.
Yukarıda yukarıda. Uçtu.
Kaçtı. İşte bu ya. Mirage oynamayı çok özlemişim.
Gerçekten. Vallahi ben de Shiv'i. Ama bu Shiv'i hala özlemedim. Ben eski Shiv'i istiyorum. Bu Shiv çok daha yetenek Shiv'i. Ben o kadar Shiv'e alışkın değilim.
Ya F'ye basamadım ya.
Şimdi ultisi var.
Direkt kaç ya dash'le falan.
Of!
Aha mal.
<laughs> Sağ klik artık Mystic Shot'ı bir koydum.
<chuckles> Bu çok güzel oldu.
<laughs>